Noktasında Pandev ve Kaptan Sneijder ilk düdük. İki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi ceza sahası dışına doğru çıkarttı. Hakan duvar pası başarılı. Gol pozisyonu Sinan Bolat. Sneijder yine tek top. Yine sol taraftan kaçırdı arkadaşını. Yasin ceza sahasına doğru iniyor. Goran Pandev o bölgede. Ters taraftan atağa katılan Emre Çolak. Yana doğru sokulan Cemaili vurdu kaleci. Alex üzerine gitti rakibinin. Sneijder sol ayağını aldı. Sneijder son anda güzel şutlarından birisini daha çıkarttı Sneijder. Cemaili sağ ayağıyla vurdu, yine Umut. Gole izin vermedi. Manisaspor barajı, Sneijder vurdu. Barajdan sekti top. Kale sahasında çizgi üzerinde. Bu arada yardımcı hakem Bayrağını kaldırdı.
Korner verdi.
Köşe vuruşunu işaret etti ama hani bakalım ilerleyen dakikalarda sıkıntı yaratacak mı? Bu o enteresan pozisyon. Burada neden bayrağını kaldırmış? Topun tamamı sanki geçmemiş.
Evet.
Yani yeniden kendisinde Sneijder pası Yasin'e. Yasin vurdu, direkten geri geldi top. Bu Yasin'in direkten dönen, direkten geri gelen şutu. T S. Bir kez daha Sneijder. Yerden Emre. Ondan Cemaili. Sol tarafta Yasin. Yerden ortası Cemaili ve top ağlara gidiyor. Gol! Galatasaray aradığı golü otuz dördüncü dakikada buluyor.
İşte. Uzun süredir ortada yok çünkü.
İşte burada Cemaili'nin bitirici vuruşu geldi. Golde Yasin'in de payı büyük. Kaleci Umut bugün önemli kurtarışlar yaptı. Ama bu kez de yeniden Cemaili iyi aldı topu. Cemaili yerde kaldı. Mustafa Kamil Abitoğlu penaltı noktasını gösterdi. Bir de kırmızı kart. İşte burada Cemaili aldı topu. De Emre vurdu. O Panenka penaltısı dediğimiz klasik vuruşla kırk Emre, gerçekten klas bir penaltı vuruşu Emre Çolak'tan.
Tabii şimdi Manisa için bundan sonrası daha
Umut'un müdahalesi. Şut çizgi üzerinden çıkarttı savunma. Bölgesinde oynayan savunma yönü güçlü bir oyuncu Cemaili. İlk kırk beş dakikanın son düdüğünü Mustafa Kamil Abitoğlu'nun çaldığını belirtelim. İşte Cemali'nin golü, perdeyi açan penaltıda da kahraman oydu. Sonrasında da Emre Çolak çok klas penaltı golüyle böyle geçmiş gibi görüyorum ben. İkinci yarı için ilk düdük mücadeleyi sürdürdü.
Bir penaltı daha Mustafa Kamil Abitoğlu beyaz noktayı işaret ediyor. Burada top kaybı yaptı Manisaspor, ardından da Sinan. Yine topun gerisinde Umut kalede. Umut çıkarttı Emre'nin şutunu. Bu kez gol
Kez direkten stoper olduğunu.
Cemaili ile Galatasaray. Pandev şut, kaleci ikinci hamle ve yeniden Olcan. Cemaili, Alex Telles atağa katıldı, şutu Bayram yine gelişiyor o bölgeden Cemaili. Cemaili şut şansı aradı, bulamadı Olcan. Karambole dönüştü o atak. Karşısında Berk vardı. Ceza sahasında tehlike büyüyor. Bayram dokundu topa. Bu arada bir orta, bir kafa ve gol!
Pandev.
Pandev aradı aradı, sonunda buldu golü. üçe yükseltti Galatasaray. Pandev'den bahsettik. Burada en iyi yaptığı işlerden biri ön arka direk kafa topları. Orta da iyi geldi. Andan sekti top. Şimdi Emre Çolak şansını denedi. Pandev bıraktı. Şut, direkten geri geliyor top. İkinci hamle Cemaili. Gol pozisyonu Pandev. Savunma, karambol, Pandev hala vuramadı. İkinci hamle o bölgede araya giren savunmasına yardım eden Hakan. Galatasaray. Cemaili. Cemaili ceza sahasına girdi. Seri çalımlar şimdi Pandev vurdurmadılar. Bu arada Adın. Olcan'ın ortası, kafa ve gol! Goran Pandev!
Orta da çok güzel ama.
Kendisinin iki, takımının dördüncü golünü atıyor. Olcan'ın kavisli ortası.